BUGES Quiz'in bu haftaki konuğu İbrahim Yıldız. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Görme engelin ne zaman başladı? Göz hastalığın nedir?
Yürüme engelim e, doğuştan e, var zaten. E, ilk öğretimde ben fark ettim. Göz hastalığım, Stargardt göz hastalığı.
Hangi branşları yapıyorsun?
Futsal ve atletizm branşlarını yapıyorum.
Milli oldun mu? Branş ve sayıları nedir?
Milli oldum. Futsalda bir Avrupa Şampiyonası gördüm. Atletizmde iki uluslararası şampiyonasına şampiyonaya katıldım.
En unutamadığın an?
En unutamadığım an, e, ölüme en yakın olduğum an oldu. E, futsalda Avrupa Şampiyonası'nda e, Fransa maçında e, göğsüme aldığım darbeyle yerde kalmıştım nefessiz. E, en unutamadığım an o oldu.
En unutamadığın maç ya da yarış?
En unutamadığım maç e, Avrupa Şampiyonası'nda İngiltere ile oynadığımız e, maç bir sıfır yenikken son üç saniyede e, kaçırdığım gol oldu.
Hakan Cira baktı. Hakan geçti mi? Pası tekrar Emrah'a. Geçemiyoruz. Baktı kaleye. Vurursa tehlikeli. Vurdu. Ağza atıyoruz. İbrahim son anda üç saniye kala kullanamadık. Bomboş kaldı. Gol oldu. Gol dedik. üç metreden üç metreden top out'a çıkıyor.
En iyi oynadığın maç ya da yarış?
En iyi oynadığım maç e, yani yarış herhalde e, Fas'ta Marrakeş'te e, yarıştığım yarıştan en fazla zevk almıştım.
En kötü oynadığın maç ya da yarış?
En kötü e, yarıştığım yarış sakatlandığım yarış oldu. Türkiye Şampiyonası'nda iki bin on dokuzda.
En beğendiğin sporcu?
En beğendiğim sporcu Ali Genç'tir. E, futsal oyununu çok beğenirim.
İdolün?
İdolüm e, Hüseyin Bolt'tur. Hep yarışlarını izlemek isterim. Hep e, izlediğim zaman zevk aldığım bir e, kişi, sporcu kendisi.
En yetenekli sporcu?
En yetenekli sporcu Ali Genç'tir. Futsalda yeteneğinin üzerine görmedim.
En yeteneksiz sporcu?
Yani en yeteneksiz sporcuya verebileceğim bir cevap yok aslında. Bunu geçelim. <laughs> Vereyim mi? <laughs> En yeteneksiz sporcu Osman Utan'dır. Hani mücadelesi çok iyi ama yetenek açısından biraz zayıfken. <laughs>
En cömert sporcu?
En cömert sporcu Ali Genç'tir. Hem kişilik hem oyun olarak da.
En cimri sporcu?
En cimri sporcuya verebileceğim açıkçası bir e, sporcu yok yani, tanımıyorum. O yüzden geçelim.
En çok yemek yiyen sporcu?
En çok yemek yiyen sporcu ben hani Gündüz abiyi gördüm. Gündüz Erlek en fazla yiyen.
En çok konuşan sporcu?
En çok konuşan sporcu Osman Utan'dır.
En çok abartan sporcu?
En çok abartan sporcu Osman Utan'dır yine.
En şık giyinen sporcu?
En şık giyinen sporcu Ali Genç'tir bana göre.
En eğlenceli sporcu.
En eğlenceli sporcu Osman Utan'dır.
Lakabın?
Lakabım Ali Genç bana hep kırmızı şortlu der herhalde. Varsa da o vardır yani.
En sevdiğin yemek.
En sevdiğim yemek e, saç tavadır.
En sevdiğin şehir.
En sevdiğim şehir İstanbul'dur.
En sevdiğin film.
En sevdiğim film Hızlı ve Öfkeli'dir.
En sevdiğin sanatçı.
En sevdiğim sanatçı Ahmet Kaya'dır.
En sevdiğin şarkı.
En sevdiğim şarkı e, İbrahim Erkal'ın Sevme şarkısı.
En sevdiğin çizgi film kahramanı.
Çizgi film kahramanı ben aslında çocukken de fazla çizgi film izlemezdim. Sadece Tom ve Jerry karakterini izlerdim. Yani hatırladığım odur.
Yaşadığın en ilginç ya da komik olay.
Sol Hocam
Öyle
Zarar,
buradan daha yüzlerini de alalım. Evet.
Bak şimdi bak.
zararlı olur.
Bak. Bak gördün mü?
Lan yapmasın. Ağzı açıldı.
Ağzı açıldı. Bak şimdi bunlar kolları da oynuyor bak.
Oy!
Kollar da oynuyor diyor.
Şunu çevirdi mi sesi açılıyor bak.
Yok bak bu. Bunlar zıplıyor bak.
Bunlar zıplıyor.
Yaslat geri. He. Bak kaldır. Kaldır.
Oğlum!
Aa bak gitti.
Lan!
Bırak lan.
Doğu şeyi varsa dondur.
Lan vallahi çok acıyor lan.
Tamam yaslan yaslan.
Acıyor lan.
Tamam, sakin ol, sakin.
Hayır. Oğlum. İbo.
Hüseyin şimdi yaslanma şeyini yap.
İbo.
Yaslanıyor mu yaslanmıyor mu?
Yaslanmazsan arttırırım.
Oğlum bak hem gülüyorum hem Oğlum.
Tamam kalk kalk.
Oğlum.
Tamam yaslan.
Yaslan.
Bak ya yaslan. La yaslan.
O kapadı bak tamamen.
Tamam.
İnsan vücudunda diyor.
Oynama. Oğlum yükseltme şey mi o?
İnsan vücudunda kalbin
Tamam tamam.
Lan.
çalışması için elektrik bul- bulunur mu?
Hüseyin.
Kime bağırıyorsun?
Sanki.
Bir tane bağırdığını gör.
İnsan vücudunda
Ateş bastı ya.
Tamam hadi normale getir.
He.
Yani normal bizim bildiğimiz gibi değil.
Yani dur Hüseyin öyle değil ya.
Nasıl?
Pervazlı çocuğu ya.
Oğlum oynamasana.
Hüseyin öyle değil.
Tamam ben bıraktım.
Ben şuna inanamadım ya.
İbo anladın mı nasıl olduğunu?
Yok dur çözmeye çalışıyorum.
<laughs> Yok dur çözün.
Ben çözeceğim İbo seni.
Adamın az daha geride şey yap.
Bak oğlum öyle değil ha.
Lan!
Ha dur.
Oğlum çok yükselttin.
Dur çalıştı.
Lan çok yükselttin.
Aferin doğru, doğru yapmışsın diklendi.
Şerefsiz çalıştı diyor. Çok yükselttin.
Şimdi doğru yapmışsın.
Oğlum çok yükselttin.
Tamam geri yasal şimdi.
Ne ağzı?
Geri yaklaşayım.
Aa!
Bak bak.
Sak sesini de açma. <laughs>
Bunlar tam şey stajyer olmuşlar ha.
Vallahi olmuşlar bunlar.
Ha?
Aa! Oğlum İbo.
Bak. Bak diye bağırıyor.
Atarım bak telefonu kafana.
Bak bak ona ateş ediliyor.
Dur sağa sola çevirelim.
Oğlum.
Yastığı vur arkanda yastık var.
Dur sakin ol.
Hı, bak o, o ses bak nasıl sessiz aldın onu.
Sakin. Dur sakin ol. Titreşimi al şimdi.
Aç sesini bakayım.
O. İbo.
Ha dur titreşime geçti şimdi.
Tamam ya.
O seni var ya. İbo.
Koy koy başkasına da deneriz.
Tamam oğlum tamam.
Sen bu ne?
Son sözlerin.
E, bu yayın için e, çok teşekkür ederim. Bu e, fırsatı verdiğiniz için. E, teşekkür ederim.